Bugünün şeref konuğu Cumhuriyet Halk Partisi Yalova Milletvekili ve Cumhuriyet Halk Partisi Grup Başkan Vekili Sayın Muharrem İnce'yi kürsüye teşriflerini arz ediyorum.
Allah başımızdan eksik etmesin sizleri. Sayın Muharrem Bey.
Suyunuz yeni.
Çok çok teşekkür ederim. Sayın Vali Vekilim, Sayın Milletvekillerim, <clears throat> Sayın İl Başkanlarım, değerli hocalarımız, değerli vakıf başkanları, belediye başkanlarımız, değerli hanımefendiler, değerli basın mensupları, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Dün Trabzon'daydım. Bugün Trabzon'dan İstanbul'a geçtim, İstanbul'dan buraya geldim. Yarın Ankara, oradan Uşak'a gideceğim. Yolda gelirken şunu düşündüm. <clears throat> Biz ne büyük bir ülkeyiz. Yani dünyanın en güzel ovaları bizde. En güzel nehirleri bizde. Dünyanın en bol madenleri bizde. Avrupa'nın en genç nüfusu bizde. Üç buçuk tarafı denizlerle çevrili, kültürü, tarihi, doğası, genç nüfusu, her şey bizde. Neden benim insanım yoksul? Neden benim insanım eğitimsiz? Neden benim insanım? Neden benim insanım vize kuyruklarında, gençlerimiz Ö S S kuyruklarında, K P S S kuyruklarında? Neden biz bu durumdayız diye düşündüm. Dünyanın yaşı dört milyar altı yüz milyon yıl. Dünyanın bu dört milyar altı yüz milyon yılında üç büyük değişim olmuş. Üç büyük değişim, üç büyük ideoloji ortaya koymuş. Birinci büyük değişimi dünya tarım devrimiyle yaşamış. Tek tanrılı dinler tarım devrimiyle birliktedir. İkinci büyük değişim sanayi devrimidir. Sanayi devriminin ideolojisi de milliyetçiliktir.
Üçüncü büyük değişim ise iletişim ve bilişim devrimidir. bin dokuz yüz seksen beşten bu yana yaşadığımız bu internet, uydu teknolojisi, bu iletişim teknikleri, bu da yeni bir ideoloji ortaya çıkardı. O ideoloji de işte demokrasi. Bu demokrasiye ne yaparsan yap engel olamıyorsun. Bakın ben size ilginç bir olay anlatacağım. Hani benim bir Facebook'ta rekor kıran bir konuşmam var. Biliyorsunuz değil mi? Ben o konuşmayı yaptıktan sonra aradan on beş gün geçti. O on beş gün içinde hiçbir televizyon onu yayınlamadı. Hiçbir gazete onu yazmadı. Hiçbir radyo onu söylemedi. on beş gün sonra benim yanımdaki yardımcılarıma dedim ki bu Tayyip'in medyasından bize hayır yok. Bunu dedim, bunu Facebook'a koyun dedim. Bunu Facebook'a koyun, bunu bütün Türkiye izleyecek dedim. Ben normalde konuşmalarımı pek beğenmem. Kendimde çok hata bulurum. İlk kez o gün bulmadım. Ya bu olacak dedim, bu iş yapacak dedim. Şimdi bugün, bugün burada da madem demokrasiden söz ediyoruz, madem bayramdan, dayanışmadan, kardeşlikten, özgürlükten söz ediyoruz, nasıl bir konuşma yapayım diye düşündüm. Ve şuna karar verdim. Kalp, gönül, yürek sözcükleri Türkçe'de vardır. Kalpsiz dediğiniz zaman vicdansız, yüreksiz dediğiniz zaman korkak, gönülsüz dediğiniz zaman isteksiz akla gelir. Bakın Almanca'da, Fransızca'da, İtalyanca'da, İngilizce'de kalp ve yürek sözcüklerinin karşılığı vardır ama gönül sözcüğünün karşılığı yoktur. Gönülden söylemek, gönülden konuşmak, gönülden bağlanmak bize özgüdür, Anadolu insanına özgüdür bu. Ben de size bugün gönülden konuşayım dedim. Hani şöyle bilirsiniz, Leyla ile Mecnun hikayesini bilirsiniz. Mecnun içinde Leyla'nın aşkı varken geziyor çöllerde. Adamın birisi de orada namaz kılıyormuş. Namaz kılarken Mecnun adamın önünden geçmiş. Adam namazını yarım bırakmış, dönmüş ve zındık demiş, görmüyor musun namaz kılıyordum. Mecnun dönmüş adama, benim içimde Leyla'nın aşkı varken seni göremedim. Senin içinde Mevla'nın aşkı hiç mi yok? Beni nasıl görüyorsun demiş.
Biz bugün gönlümüzden geldiği gibi konuşalım. Biz bugün madem ki Anadolu bir buluşma yeridir, farklı inançların, farklı kültürlerin, farklı söylemlerin bir buluşma yeridir. Madem ki bu topraklar Hacı Bektaş-ı Veli'yi, Yunus Emre'yi yetiştirmiştir. Madem ki bu topraklarda Mevlana büyümüştür, yeşermiştir ve biz madem ki bir imparatorluk kalıntısıyız, kimimiz Rumeli'den gelmişiz bu topraklara, kimimiz Kafkasya'dan, kimimiz Hicaz'dan gelmişiz, kimimiz Arap'ız, kimimiz Çerkeziz, kimimiz Lazız, kimimiz Kürdüz, kimimiz Arnavutuz, kimimiz Sünniyiz, kimimiz Aleviyiz, kimimiz Şafiiyiz. Benim bir dedem gelmiş Selanik'ten Yalova'ya, öbür dedem gelmiş Karadeniz'den Yalova'ya. Ben bir Selanik ve Karadeniz ortak yapımı olarak bugün Hatay'da konuşuyorum şimdi. Bu topraklarda, bu topraklarda Gürcü kökenli yurttaşlarımız var. Ama Gürcistan diye bir devlet var. Onlar Gürcistan'ın Gürcüleri değil, bizim Gürcülerimiz. Bu topraklarda Arnavut kökenli yurttaşlarımız var. Arnavutluk diye bir devlet var. Onlar Arnavutluğun Arnavutları değil, bizim Arnavutlarımız. Bu topraklarda Arap kökenli yurttaşlarımız var. Arabistan diye bir devlet var. Onlar Arabistan'ın Arapları değil, bizim Araplarımız. Almanya'da Avusturya kökenli birine, Macar kökenli birine, başka kökenli birine bunların kökenlerini kimse sormuyor. Mezheplerini kimse sormuyor. Irklarını kimse sormuyor. Değerli arkadaşlarım, Hatay, Hatay bir barış kentidir. Hatay bir kardeşlik kentidir. Kardeşlik ise birbirini anlamakla ve birbirini tanımakla başlar. Komşunun değerlerine saygıyla başlar. Komşunun değerlerine saygı kardeşliği doğurur. Siz evinize bir Müslümanı davet ettiğinizde ona domuz ikram edemezsiniz. Siz evinize bir Hinduyu, Budist'i davet ettiğinizde ona dana pirzola ikram edemezsiniz. Bu komşunuza saygınızın bir gereğidir.
Bayramlar ise ister dini bayram olsun, ister milli bayram olsun, ortak yaşanan bir zamanı yansıtırlar. Ortak yaşanan bir şenliği, bir acıyı, bir duyguyu, bir zamanı yansıtırlar. Bayramların hangi bayram olursa olsun iki temel işlevi vardır. Bir, o dini ibadetin yerine getirilmesi görevi. İki, dayanışmanın arttırılması görevi. Eğer bu bayram bir milli bayramsa o günü anmak için yapılır ayrıca. Her iki biçimde de ister dini bayramda, ister milli bayramda toplumların, insanların birbirine yakınlaşması, kenetlenmesi önemlidir. Kadir, Gadir Hum, Peygamberimizin Hazreti Ali'yi vasi tayin ettiği gündür. Velayetini belirlediği gündür. Ben kimin Mevlası isem Ali de onun Mevlasıdır dediği gündür. Bu toprağın insanları ister Sünni olsun ister Alevi olsun, Peygamberimize ve Ehli Beytine sonsuz saygı duymuşlardır her zaman. Buna, buna itirazı olan varsa, buna inanmayan varsa sokağa çıkar, Trabzon'da, Hatay'da, Yalova'da, Kars'ta, Tekirdağ'da, Muğla'da Ali, Hasan, Hüseyin, Fatma isimlerini saymaya başlasın isterseniz. Biz bu topraklarda barış istiyoruz. Biz bu topraklarda kardeşlik istiyoruz. Suriye ile yaşananları doğru bulmuyoruz. Ve diyoruz ki salladığın kılıç senin değilse bir gün senin başın içinde başkasına verilir, o kılıç senin başın için sallanır. Bu ülkenin evlatları neden savaşsın? Sonra bu savaşın kararını çocuğunun birine bedelli askerlik yaptırıp öbürüne çürük raporu alanlar savaş kararı veremezler, vermemelidirler. Değerli arkadaşlarım, biz Suriye ile bin dokuz yüz seksenden iki bin ikiye kadar yirmi iki yılda on üç anlaşma yapmışız. on üç anlaşma. iki bin ikiden iki bin on ikiye kadar, yani A K P döneminde kırk dokuz anlaşma yapmışız. A K P öncesinde yirmi iki yılda on üç anlaşma, on yılda kırk dokuz anlaşma yapmışız. Anlaşmaların tarihlerini veriyorum. dokuz Şubat iki bin on bir. Bunda Recep Erdoğan'ın imzası var. Terör ve terör örgütlerine karşı ortak işbirliği anlaşması. İki ülkenin güvenliğini, istikrarını tehdit eden terör örgütlerine karşı ortak mücadele edilecek diye Başbakan bunun altına imza atmış. Yine yirmi bir dört iki bin onda yine Başbakanın imzası var. Sınır kapılarının ortak kullanımına ilişkin anlaşma. Başbakan buna da imza atmış. kırk dokuz anlaşma yapmış ve yine tarihini söylüyorum. yirmi üç on iki iki bin dokuzda yüksek düzeyli stratejik işbirliği toplantısı yapmış. Esad'la birlikte Bodrum'da tatil yapmış. Ortak Bakanlar Kurulu toplantısı yapmış. Fenerbahçe'yi göndermiş, maç yaptırmış. Sonra gitmiş demiş ki Schengen değil Şamgen demiş. Ortak ticaret yapacağız demiş. Gaziantep'e gitmiş, milleti meydana toplamış. Bakın demiş, yıllarca düşman gibi yaşadık, biz şimdi dost oluyoruz. Görüyorsunuz kim kazanacak bundan diye meydan okumuş. Bunu yapmış. Peki ne oldu da dostum Esad'dan kanlım Esed'e geçti? Bakın size onu anlatayım. Arkadaşlar yuvalamayın, beni yuvaladığınızı zannederler. Değerli dostlarım, size bunu halk diliyle anlatayım. Gönlümden geçtiği gibi anlatayım. Türkiye üzerine oynanan senaryo şudur. Egemen güçler, emperyalistler dedi ki Recep Erdoğan'a, biz Tunus'un işini bitireceğiz. Mısır'ın işini bitireceğiz. Irak'ın işini bitireceğiz. Libya'nın işini bitireceğiz. İran'ın işini bitireceğiz. Suriye'nin işini bitireceğiz. Sen bize yardımcı olacaksın. Sen bize jandarmalık yapacaksın. Bizimki de dedi ki baş üstüne. Tamam, istediklerinizi yapacağım. Peki bunun karşılığında ben ne alacağım dedi. Egemen güçler dedi ki Recep Erdoğan'a, biz de sana Atatürk'ün cumhuriyetini yıktıracağız. Türk ordusunu yıktıracağız.
Laikliği yok ettireceğiz. Anayasa Mahkemesi'ni eline geçireceksin. Yargıtay'ı diz çöktüreceksin. Danıştay'ın burnunu sürteceksin. YÖK'ü eline alacaksın. Üniversiteleri susturacaksın. Herkesin telefonunu dinleyeceksin. İş adamına vergici göndereceksin. Basını susturacaksın. Bizimki dedi ki Atatürk'ün cumhuriyetini yıkacağım, daha ne isterim? Gerisine ne olursa olsun yeter ki bu cumhuriyeti yıkayım dedi. Pazarlık bu pazarlıktır. Hiç kimse bize terörle mücadelede A K P'ye destek olmuyor yalanını söylemesin. Bu on senede yirmi üç tezkere geldi meclise. Bu yirmi üç tezkerenin sekizi Kuzey Irak'la ilgilidir. Biz dedik ki madem siz terör örgütünün peşine düşmek istiyorsunuz, size destek veririz. Biz Aden Körfezi'ne asker gönderecek destek veririz dedik. Afganistan'a uluslararası güce göndermek istiyorsun, destek veririz. Türk hükümetini yalnız bırakmayız. Biz iki tezkereye destek vermedik. Bir, bir Mart iki bin üçte Amerikan askerlerinin Türkiye'ye gelmesine izin vermedik. Buna oy vermeyiz dedik. İki, Suriye tezkeresine izin vermeyiz dedik. Tezkerede diyor ki bir saldırı eşiğindedir. Saldırı eşiğindeyse uluslararası hukuka aykırı bir tezkere bu. İki, hükümetinin yaptığını söylüyorsun. Üç, yurt dışına asker gönderilmesi diyorsun. Sadece Suriye'de değil. Yani Cihan Savaşı çıkarabilir Recep Erdoğan. Bütün ülkelere karşı asker göndermek istiyor. Şimdi biz bunları söylediğimizde dedi ki siz dedi Esad'la dedi genel başkanımızı kastederek aynı mezheptensiniz. Onun için böyle yapıyorsunuz dedi. Ya öyle deme dedim. Sen de Obama ile aynı politikayı izliyorsun. Sen Obama ile aynı mezhepten misin dedi. Biz, biz kardeş kavgası istemiyoruz. Biz gencecik çocuklarımızın ölmesini istemiyoruz. Biz bu coğrafyada Atatürk'ün dediği gibi yurtta barış, dünyada barış içinde yaşamak istiyoruz. Bugün Hatay'da, Kilis'te, Mardin'de, Mersin'de, Osmaniye'de, Şanlıurfa'da yedi şehrin ihracatı yüzde elli sekiz azalmış. Gelecek birlik ve beraberliğimizin, kardeşliğimizin, özgürlüğümüzün olacaksa ekonomimizin de düzgün olması lazım. Eğer bu topraklarda umudun ve özgürlüğün ülkesi, herkesin Türkiye'sini kuracaksak zengin olmamız lazım.
Yoksul insanla demokrasiyi geliştirmek, yerleştirmek çok daha güç olacaktır. Bunu yapmamız için de akıllı işler yapmamız lazım. Bana şunu söyleyebilirsiniz. Nasıl oldu da siz bu ülkede onlardan sizin farkınız ne diye sorabilirsiniz. Sizin onlardan farkınız ne? Sen şimdi Ankara'dan gelmişsin buraya, iktidarı eleştiriyorsun muhalefet milletvekili olarak. Bunlardan farkın ne? Size farkımızı kısaca anlatayım. Biz cephelerde kurulmuş bir partiyiz. Cumhuriyeti meydanlara kutlamaya giden bir partiyiz. Onlarsa otellerin lobi salonlarında kurulup Cumhuriyeti pastanede kutlayanlardır bunlar. Onların adı aktır, bizim alnımız aktır. Onlar, onlar Amerika'dan korkar, biz Allah'tan korkarız. Biz sokaklarda yürürüz, yürümeyi severiz, onlar yürütmeyi sever. Onlar Amerikan askerlerinin Irak'tan ülkelerine dönmesi için dua eder. Biz Gazi Mustafa Kemal Atatürk silah arkadaşları ve şehitlerimiz için dua ederiz. Onların çocukları polisi hizaya çeker, bizim çocuklarımız biber gazından karşı direnir. Onlar çözümü Oslo'da arar, biz çözümü mecliste ararız. Onlar Recep Tayyip Erdoğan'a dokunmayı ibadet sayar, biz ibadetimizi sadece Allah'a yaparız. Biz, biz Kuvayi Milliye'nin insanları, o ruha inanan insanlar olarak bu topraklardaki mandacılara, bu topraklardaki İngiliz Muhipler Cemiyeti üyelerine, bu topraklardaki Wilson prensiplerini savunanlara ve Damat Ferit'in torunlarına yirmi dokuz Ekim'de hep birlikte cevap verdik. Bu ülkenin adliyesi, maliyesi, mülkiyesi, harbiyesi, tıbbiyesi, zaptiyesi kuşatılsa da, silahlı kuvvetlerinin burnu sürtülse de, üniversiteleri susturulsa da, medya korkudan zangır zangır titrese de, iş adamları konuşamasa da biz konuşacağız, merak etmeyin. Hep birlikte konuşacağız.
Çünkü biz tarihe, tarihe takılacak sözlerin arkasından gideriz biz. Bir lider, bir siyasetçi, bir devlet adamı yaşadığı süre içerisinde olmaz. Yaşamını kaybettikten elli yıl sonra, yüz yıl sonra bazı sözlerle hatırlanır. Bakınız, yurtta barış, dünyada barış, Gazi Mustafa Kemal Atatürk. Namuslular da namussuzlar kadar cesur olacaktır. İsmet İnönü. Ne ezilen ne ezen, insanca hakça bir düzen diyen Bülent Ecevit. Artistlik yapma lan, al ananı git. Değerli arkadaşlarım, biz şundan eminiz ki bu topraklarda bir takım şeyleri dönüştürmeye, başkalaştırmaya çalışsalar da, paralel bir devlet kursalar da, kurumları kuşatsalar da, sermayeyi el değiştirseler de, yargıyı fethetseler de, Cumhuriyeti küçümsemeye, milli mücadele kahramanlarına hakaret etmeye çalışsalar da, telefonlarımızı da dinleseler, hepimiz şundan eminiz. Hepimiz Cumhuriyet sayesinde başı dik yaşadık. Çünkü biliyoruz ki biz, biz bu topraklarda Cumhuriyet bir isyandır diyoruz. Cumhuriyet bir destandır diyoruz. Cumhuriyet bir direniştir diyoruz. Cumhuriyet bir onurdur diyoruz. Cumhuriyet imkansızı başarmaktır diyoruz. Cumhuriyet tarih yazmaktır diyoruz. Cumhuriyet aydınlanmadır. Kadın erkek eşitliğidir. Medeni kanundur. Cumhuriyet kadının mirastan pay almasıdır. Kalkınmadır, çağdaşlaşmadır, Sümerbank'tır, şeker fabrikalarıdır. Cumhuriyet bugünün cahillerine inat demir yollarıdır. Cumhuriyet tarih yazmaktır. Cumhuriyet adam olmaktır diyoruz biz. Burada hep birlikte şunu yapacağız. Alevisi, Sünnisi, Türk'ü, Kürdü, Çerkezi, Arabı, Lazı, bu ülkenin demokrat insanları, aydınları, laik cumhuriyete yürekten bağlı olan yurttaşlarımızla hep birlikte diyeceğiz ki bir olacağız, iri olacağız, diri olacağız.
Bir kişiyi bile kaybetmeyeceğiz. Öyle bir lüksümüz yok. Ne diyordu Nazım? Seni düşünmek güzel şey, ümitli şey. Dünyanın en güzel sesinden en güzel şarkıyı dinlemek gibi bir şey. Fakat artık ümit yetmiyor bana. Ben artık şarkı dinlemek değil, şarkı söylemek istiyorum diyor. Artık bu topraklarda bebek bezinden kefen bezine K D V ödenen bu topraklarda yirmi yıldır bu memleketi yönetenlere dur diyeceğiz. Tam yirmi yıldır. Melih Gökçek yirmi yıldır belediye başkanı. Abdullah Gül yirmi yıldır bakan, başbakan, cumhurbaşkanı. Recep Erdoğan doksan dörtte belediye başkanı, on bir yıldır başbakan. Bunlara hep birlikte dur diyeceğiz. Ve şunu diyeceğiz hep birlikte. Tepeden tırnağa cesaret, her şey Türkiye'yi sevmekten ibaret diyeceğiz. Ve şunu unutmayınız, şunu unutmayınız. Bir kişiyi kaybedersek her şeyi kaybedebiliriz. Onun için size şunu söylüyorum. Bakınız, şunu söylüyorum. Bir çivi bir nalı kurtarır, bir nal bir atı kurtarır, bir at bir yiğidi kurtarır, bir yiğit bir memleketi kurtarır. Hepinize teşekkür ediyorum. Önüme bir not gelmiş. Hazreti Ali Gadir Hum Bayramı'nın resmi tatil olabilmesi için önerge verebileceğinizi söyler misiniz? Notu önüme koymuşlar. Hemen şunu söyleyeyim. Bunu siyasi bir söylem olarak algılamayın lütfen. Hay hay baş üstüne hemen veririm. Hay hay. Ne demek? Neden vermeyeyim? Hemen veririm. Hiç merak etmeyin. Ama bunu bir siyasetçi olduğum için, hani siyasetçileri bilirsiniz. Beş kuruşa konuşturursun, yirmi beş kuruşa susturamazsın sonra. Mikrofonu verene kadardır. Öyle algılamayın lütfen. Hay hay hazırlıklarını yapalım, hemen verelim. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bayramınızı kutluyorum. Saygılar, sevgiler sunuyorum. Sağ olun, var olun.